Evet. Şöyle bir masaj makinemiz var. Markası neymiş? Nova F8400 Çalışmıyordu. Bir de adaptörünü kaybetmişler. Dün adaptör yaptım buna. Adaptörümüz 5 volt 375 miliamperlik bir adaptör. Şöyle USB kablo yaptık. USB kablonun ucu boştu. Şöyle 5.5 2.01 olması, 2.0 olması lazım bunun ucu. Yani standart uç. Taktığımızda şarj almadı. Biz de kapağını söktük. Şöyle sökelim. Ve çalışmama sebebinin şöyle pilin aktığını gördüğümüzde çalışma sebebini anlamış olduk. Ölçtüm. Herhangi bir voltaj yok. Voltajımız olmadığı için bu nikel kadmiyum pili nikel metal hidrit pille değiştireceğiz. Bunun üstündeki pil 300 mAh. Bizim takacağımız piller ise Orion marka olacak. İki tane pilimizi seri bağlayarak voltajını yükselteceğiz. 2.4 volt olacak ve buraya bu pili aldıktan sonra diğer yeni pillerimizi yerleştirmiş olacağız. Sonrasında masaj aletimiz çalışır durumda müşterimize teslim edeceğiz.